Merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu bir ex partner açılımı. Şimdi deste seçmeli falan değil. Ben daha önceden kartları böyle seçtim ama açmadım. Bir zaman kazanmak adına videoda tak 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 böyle seçmek birazcık uzun sürüyor ya. O yüzden böyle seçeyim dedim. Buradan videoya başlayayım çekmeye dedim. Burası dişil enerji, burası eril enerji. Dişil enerjimiz ve eril enerjimiz kim olarak geldi? Hemen bakalım. Ex partnerden eril enerji Aral karakteri, dişil enerji de Dastar karakteri. Şimdi böyle isimleri bana çok uyumlu geldi bu şeylerin. Element uyumu pek yok aralarında. Dişil enerji daha çok hava, eril enerji de su grubu. Yani ikizler, terazi, kova dişil enerji. Eril enerji için ise yengeç, balık, akrep burcu daha çok ön plana çıkıyor. Fakat tabii bu her zaman bildiğiniz gibi haritalarında <clears throat> bu şekilde olabileceği gibi ona burç şeyine de çok takılmamak gerekiyor. Buradaki önemli olan rezone olabiliyorsanız sizin için doğrudur. Belki bu karakterlere benziyor olabilirsiniz veya işte anlattıklarıma rezone oluyor olabilirsiniz. Şimdi bakalım, burada dişil enerji daha çok şey gibi görüyorum. Bir şeyler bekliyor hayatında. Hayatında eril enerjiyi ya da işte yani ayrıldık bitti ama ben hala onu çok özlüyorum, onu geri istiyorum gibi bir hava almıyorum dişil enerjiden. Hayatında güzel şeyler olmasını bekliyor. Ve gerçekten bir şeyler bekliyor. Bir bekleme enerjisinde. Hayatında beklediği bir şeyler var. Bir şeylerin yolunu gözlüyor. Ama sanki bu geçmişteki eril enerji değil. Belki hani onun hayatına kim gelecek, hayatında nasıl birisi olacak, belki bundan sonraki kaderini, kısmetini bekliyor olabilir. Veya işte birazcık da önüne bakmış bir dişil enerji gibi görüyorum. Yani <clears throat> kendi hayatına bakan bir dişil enerji görüyorum. Fakat eril enerjiyi dişil enerjiye doğru bakarken görüyorum. Burada ex partnerlerinizin, ex partnerlerde eril enerji baskını iseniz birazcık sizin gözünüz arkada kalmış ya da birazcık hani ne yapıyor ne ediyor diye dişil enerjiyi kovalıyorsunuz eril enerjiler. Dişil enerji ise tamamen sanki böyle bir hani geleceğe odaklanmış, önüne bakıyor şu anda. Bu şurada minnacık bir şey var. Üçüncü göz çakrası sanki aktif olmuş gibi. Sanki yani daha artık dişil enerji daha böyle doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Daha öngörülü, daha vizyoner, daha artık bir şeyleri görebiliyor. Çok daha net görebiliyor bir şeylerin daha farkında ve işte dediğim gibi hani gözü açılmış, yani üçüncü <laughs> gözü açılmış diyeceğim.
O yüzden böyle sanki hayatında başka şeylere bakıyor gibi anlıyorum burada. Şimdi hayatında başka şeylere baktığı için de eril enerji hiçbir adım atmıyor, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir eyleme geçmiyor ama gizli gizli takip ediyor, sizi stalkluyor bence, gözü üzerinizde. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz böyle gözünü ayırmadan neredeyse size bakıyor. Yani hani ama şey gibi değil, hani böyle bence yani şu an için bir adım, bir şey yok. Hiçbir şekilde mesaj, arama, sorma vesaire hiçbir şey yok. Ama bence eril enerjinin gözü üzerinizde, dişil enerjiler. Eğer beni şu an dinleyen bir eril enerjiyseniz şu anda yolunu gözlediğiniz, işte ne yapıp ne ediyor diye baktığınız, merak ettiğiniz dişil enerji pek sizden tarafa doğru bakmıyor gibi görünüyor. Şimdi bakalım nasıl enerjilerdeymişiz? Neler oluyormuş? Yani şeyi merak ediyorum. Hani hayatlarınızda neler oluyor? Bunu merak ediyorum. Bunları daha sonra açacağım. Balık, kız çocuğu, yol. Şimdi bu ex partner, eski sevgili olabileceği gibi <laughs> eski eş de olabilme ihtimali çok yüksek. O yüzden hani her türlü ex durumları için dinleyebilirsiniz.
Eskiler ekşi demek ki.
<laughs> Anne. Evet, bakalım. Bir alyans geldi eril enerjiye. Alyans, Yakut. Hadi bu kartlar bugün çok zor döndü yahu. Evet. Şimdi ne enerjideymişiz, neler yapıyormuşuz dan önce bu ikilinin arasındaki dinamiği görmek için, ikilinin arasındaki nasıl bir ilişki bu, ne ilişkisi bu? Yani bitmesi gereken bir ilişki ve nasıl bir Lover's Path Oracle'dan seçiyorum bu kartımı ve oradaki karakterlerin hikayeleri bizim aramızdaki, yani sizin aranızdaki, bu çiftimizin arasındaki hikayeyi birazcık bize anlatsın bakalım neler oluyormuş. Bu ilişkinin nasıl bir gidişatı, nasıl bir formu varmış. Şimdi Zeus ve Danae geldi. Kader çarkıdır bu. Fortune Jüpiter'i anlatır.
Zeus da Dane, Zeus'u biliyorsunuz. Yani bunlar tabii ki hemen bunlar da bir ruh eşi bir çift. Mitolojideki bir çift. Burada da dişil enerji gördüğünüz gibi kendi hayatına bakıyor, ediyor. Hani hiç geri dönüp bakmıyor. Kendi keyfinde, mutluluğunda sanki böyle hani enerjiye sen de nereden çıktın der gibi bir bakan bir surat ifadesi var. Eril enerji ise işte şu Aral karakterine o kadar çok benziyor ki, o kadar çok <laughs> benziyor ki bu kadar olur. Bayağı bir şey gelmiş. Yani yüzünün duruşu bile kartları aynı gelmiş. Yani bakar mısınız? Ne kadar benziyor. Hani böyle bir hayalet enerjisi ya da yani çok böyle hani çok ilahiymiş gibi, böyle çok aman çok böyle büyük işler yapıyormuş gibi ya da mesela kendisi çok büyük bir insanmış gibi ama aslında hani ortalarda yok. Laf var, eylem yok gibi. Laf da yok aslında. Aranızdaki ilişkiyi az önce anlattığım işte hani eril enerjinin dişil enerjiyi stalklaması durumu burada da söz konusu. Bakın fark ettiğiniz gibi sanki hani hiç arada hiç iletişim yok, hiç konuşma yok, hiç söz yok. Fakat eril enerji gözünü böyle dikmiş bir şekilde dişil enerjiye bakmakta, onu takip etmekte, stalklamakta, ona ulaşmak istemekte. Fakat bu bir hani hayal gibi ya da şey gibi hani şu an hani gerçek madde boyutunda oraya inmiyor gibi. Ve Dane bir ölümlüdür, Zeus da bir yani tanrı, mitolojik olarak tabii ki bahsediyorum bundan. Ve aralarındaki ilişki bu tarz bir ilişki. Yani aranızda bir fark olabilir. Bilmiyorum, mezhep farkı, din farkı, ırk farkı, kültür farkı, işte ne olur başka? Bir farklılık olabilir aranızda. Yaş farkı, statü farkı, farklı bir memleket olabilir, farklı bir millet olabilir. Aranızda bu tarz böyle bir şey olabilir. Yaş farkı tabii bunu söylemiştim galiba. Ondan sonra daha çok böyle işte eril enerji hani tamam yapacağım, edeceğim falan demiş. Sanki sözler vermiş, bir şeyler yapmış. Ama çok böyle hani sanki sözünde duramamış ve dişil enerji de artık bundan umudu kesip yoluna bakmış gibi anlıyorum. Bu ilişkinin doğasında daha baskın olarak böyle bir şey var. Ve daha çok sanki şöyle bir şey de görüyorum. Hem burada alyans da gözüme çarptığı için de bunu söylüyorum. Bazı eril enerjiler evli olabilir. Ve hani evliliklerini sonlandırmakla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ya da bu iki çift evliydiniz daha önce, hatta belki çocuklarınız vardı.
Bir kız çocuğu kartı gelmiş burada. Ortada da çocuklar vardı. İşte onlar için hani dişimi sıkıyorum, şey yapmıyorum hani vesaire, bu evliliğe, bu ilişkiye katlanıyorum vesaire dediniz ama bir yerde olmadı, koptu. Ama eril enerji sanki bu ilişkiyi sürmesini istemiş ya da işte bir şekilde devam etmesini istemiş gibi ya da şu anda özlüyor, devam etmesini istiyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Dişil enerjiye baktığımda kendi merkezinde merkezlenmiş olduğunu görüyorum. Çok sabit, fikrinden vazgeçmeyen, geri adım atmayan, geri durmayan bir enerjide. Daha önce hem balık hem yılan hem abanoz, geçmişte gerçekten abanoz büyük üzüntü kartı, kendini yıprattığını, yiyip bitirdiğini görüyorum. Hani ben kısmetsizim, işte benim başıma da hep bunlar geliyor. Böyle bir kurban bilincine düşmüş dişil enerji geçmiş yaşantısına baktığımızda, geçmiş kartlarına baktığımızda. İşte hep benim başıma bunlar geliyor zaten de şöyle de böyle de falan derken böyle bir kendi kendini yemiş. Ama sonra o büyük üzüntüden bir şifalanarak çıkmış. Yani o yılanın zehri ona bir şifa olmuş. O kanallardan, o yollardan geçmiş. O karanlıktan geçmiş. Şimdi kendine merkezlenmiş. Kalbinde, gönlünde artık nasiplerini, kısmetlerini arayan, bakan, gönlündeki zenginliği, ona gelecek olan büyük mutluluğu, büyük zenginliği dileyen bir enerjide. Düşüncesinde, zihninde ise işte belki çocukları var, işte kız çocuğu kartı çıktığı için söylüyorum bunu. Belki de işte çocuk sahibi olmak var, anne olmak var veya bazıları da kendi içindeki kız çocuğuna dönüp onu şifalandırmak. İşte hep böyle geçmiş şifası, kendimin içindeki çocukla alakalı geçmişe yönelik çalışmalar yapıyor olabilir. Geleceğe baktığımda ise bulutlar, bu bulutları sanki ben güzel görüyorum. Bu fareler kartını burada hiç sevmedim. Kendi kendinize kuruntulara düşeceğinizi, kuruntu yapacağınızı görüyorum. Buraya hemen bir Rumi çekeceğim. Kafanızda bir yol var. Bir yere gitmek istiyorsunuz dişil enerjiler. Kafanızda böyle bir yol tasarlıyorsunuz. Birinden haber alıyorsunuz. Bu aldığınız haberle belki yola düşüyorsunuz. Ya da o yolda size haberler geliyor. Yani yol ve haber ikisi birlikte gelmiş önümüzdeki süreçte. Bir yere gitmeniz gerekebilir. Bir yoldan size birisi gelebilir. Bir yoldan, yani uzak yoldan, ta uzak yollardan, uzak aranızda yol mesafesi olan birilerinden haberler gelebilir. Ve içinizi kurutan, kemiren fareler var. Bu duruma da bir kart çekmek istiyorum. Ama hangi kart çekeceğimi bilemedim. Yani Rumi'den buraya bir... Neden yani bu fareyle bırakmak istemiyorum dişil enerji. Yani bu kuruntular, anksiyeteler vesaire. Hani bu şekilde bırakmak istemiyorum. Buraya bir hani en azından tamam belki endişeleneceksiniz ama şeyde hani size bir iki bir şey de söylensin yani.
O kadar yani büyük üzüntülerden geçmişsiniz, dönüşmüşsünüz, tam kendinizi buldunuz derken hani hemen bir haberle kendinizi koyvermeyin. Bir bakalım. Güneş güzel. Hayatınıza yeni bir dönem giriyor. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Yani geçmişte geçmişe olanlara, geçmişe takılı kalmayın diyor dişil enerjiler. Düne bakmayın. Her gün yeniden bir güneş doğuyor. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani artık hani bu şeyleri ya birazcık da salağa yatmak gerekiyor diyeceğim. Yani artık o kadar da ince düşünüp ay şöyle miydi böyle miydi mik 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 kendinizi yiyeceğinize birazcık bırakın, akışta kalın. Hiçlik mertebesi bu, hiç olun. Bırakın akışta kalmayı. Akışta kalmak sizin en büyük şeyiniz. Yani hiç kendinize o kuruntularla öyle miydi böyle miydi zihin çalıştırmak yerine akışta kalmak o kadar kıymetli ki inanılmaz büyük bir şey var, değeri var şu an bu gelen kartın. Ve asaların yedisi aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Demek ki kalbinizdeki böyle bir yani kalbinizdeki yeri olması gereken şey aşk, fareler değil. Burada kalp, yani kalpten ne olması gerekiyor diye sorsalar aşk olması gerekiyor da burada fare çıktı yani ne alaka? İçinizi kemirmeyin böyle şeylerde sevgili dişil enerji. Bu işte belki hani ilahi aşk, belki yani kendinize duyduğunuz aşk, belki karşı tarafa duyduğunuz aşkı kalbinize koyarsanız bu endişelerin üstesinden gelebilirsiniz diye aldım, kabul ettim sizler adına. Bakalım peki eril enerji ne yapıyormuş? Eril enerjinin geçmişinde de bir evlilik gündemi olmuş. Burada alyans kartını görüyoruz. Ya böyle bir evlilik bağı varmış, ondan ayrılmış ya da ayrılamamış bazılarınız için bu durumu sonlandıramamış. Bazılarınız için bu ilişki evlilik yoluna gidiyormuş. Dişil enerji ondan öyle bir talepte bulunmuş. Fakat bu olgunluğa erişememiş eril enerji. Bu yola girememiş. Bu yani alyans işte evlilik kafasına gelememiş. Yani ona yani orada durmuş, tıkanmış. Bir basiretsizlik olmuş. Yapacağım demiş, yapamamış. Geleceğim demiş, gelememiş, gidememiş vesaire vesaire. Bu durum geçmişte kalmış. Bitti yani artık bu böyle bir şey. Bu olay kapanmış. Halbuki gerçekten hani belki de çok büyük bir aşk var. Belki çok büyük bir tutku var ama olay işler ciddiye binince olmamış. Şu anda bu Ariman kartı, burada Yakut kartı, ay ve yıldızlar yeniden bir şans istiyor eril enerji. Zaten bu kadar dik dik bakmasının bir şeyi vardı. Bence hani şu anda kafasında şey sürekli dönüp duruyor. Ya ben ne kadar aşıkmışım ya. Ben ne kadar çok büyük bir aşkmış bu, kıymetini bilememişim. İşte bu çok büyük bir değerli bir hazineymiş. İşte çok çok birbirimizi çok seviyormuşuz. Ona ne kadar tutkuyla bağlanmışım. Hayatımın tutkusu oymuş. Sürekli bunları düşünüyor ve yeniden bir şans istiyor ve çok duygusal geldi bana. Zaten bu ay bir de su erkeğiyle de gelmiş olması ex partnerim burada. Çok duygusallaştığını ve şu anda tamamen böyle hani Baya baya duygusala bağladığını ve cidden bir kafasında hep böyle aşk, tutku, işte size o duyduğu tutku, size duyduğu çekim, sizi ne kadar güzel bulduğu, alımlı, çekici bulduğu, aranızdaki tutkunun, aşkın ne kadar büyük olduğu, yani yeni yeni dank etmiş kafasına diyeceğim ex partnerin. Geleceğe baktığımızda ise artık her şey dört dörtlük olmasını istiyor ve şu kartı her zaman gördüğümde gözüme çarpan bu şeyi söylemek istiyorum. Şimdi bu deste kartında 4 element sembolize edilmiş ama şurada küçük bir leke var. Yakut'un orada küçük bir leke var. Artık hani daha önce seçmemişti, alyans yoluna gitmemişti. Kalbinin istediği ya da işte bu da kırmızı alyansın olduğu şey. Ona gitmemişti ya da işte hani ya da işte bu evlilikle alakalı durumu çözmesi gerekiyordu. Yapamamıştı. Şimdi bu sefer aşkı seçecek gibi anlıyorum burada. Yani bu sefer şu küçük leke buraya sanki bu seçilmiş gibi burada. Hani ne para ne aile, yani aile derken hani işte annesi babası mesela işte karşı çıkıyorsa sizin birlikteliğinize, o tarz bir şey. İşte ne mal ne mülk, hayır işte önce kariyerimi yapacağım, şuraya gideceğim, buraya gideceğim ya da işte ne ay ben daha büyümedim falan filan kafaları değil de aşkı seçtiğini görüyorum. Ve daha sonrası temiz bir sayfa açıyor sanki hayatında. Size de güneş kartı gelmişti. Onun da temiz bir sayfa gelmişti. Bakalım neler olacak. Sonra artık hani diyor ki yani sağlam, kale gibi sağlam artık benim yüreğim. Yani ben artık şey değilim, hani fark ettim ya. Birazcık geç oldu, anlıyorum hani bu durumun farkındayım. Geç de olsa fark ettim. Yani sen buradasın. Ben burayı seni buraya aldım ve sen artık buradasın. Yani burası kale gibi sağlam benim yüreğim diyor. Vay be. <laughs> Bakalım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. İlk defa yapacağım. Bir bakalım nasıl olacak. Dişil enerji ve eril enerjinin sevgilerinin <laughs> duyuldu mu bilmiyorum ama bu şarkıda demek ki ex partner açılımında gelsin yani size. <laughs> Nasıl bir sevgi biçimleri var? Yani sevmeyi nasıl algılıyorlar? Sevme biçimleri nedir diye sormak istedim. Trilogy of Life, Light. Işığın üç hali gibi böyle ve yansıma gibi bir yandan da. Dişil enerji diyor ki yani ben sende gördüğümü yansıtıyorum. Öyle yani ben öyle seviyorum ki dişil enerji bu birazcık terazi temasıdır. Yani mesela Koç burcu eril enerji ise terazi burcu dişil enerjidir. Ve terazinin doğal teması da bu şekilde hani ilişkilenmek, denge, aynalamak tarzındadır. Bir su içtim. Ve diyor ki yani ben sende gördüğümü yansıtıyorum. Sen bana ne kadar değer verirsen, sen bana ne kadar kıymetli hissettirirsen, sen bana ne kadar Sen beni ne kadar hayatımın merkezine alırsan ben de seni o kadar hayatımın merkezine alıyorum. Ben sana bir şeyler, hani o şeyi, ışığı yansıtmaya hazırım. O şeyi vermeye hazırım. Sen, ben ve çocuklarımız, bazı enerjilerde onu söylüyor. Yani kız çocuğu vardı ya burada, onu da söylemiştim. Yani bu bizi hani aile olarak seviyorum. Sadece seni de değil. Yani seni, beni ve bu birlikte yapabileceklerimizi, sadece çocuk olarak da düşünmeyin. Yani birlikte ortaya koyabileceklerimizi, birlikte üretebileceklerimizi, böyle bir hani Allah'ına kadar <laughs> böyle bir hani dişil enerjiyi her şeye katıyor işin içine. Aileye katıyor, işte ilahi sistemi katıyor. Ben diyor şimdi seni sevdiğim zaman güneşi, dağı taşı güneşi bile ayrı seviyorum. Öyle bir parlıyor. Ben hani böyle bir sevgi türü var dişil enerjinin. Bu neden bakmak istedim bilmiyorum. Herhalde Venüs terazide diye sevgiden konuşmak istiyorum. Bır bır bır. Peki eril enerjiyi nasıl seviyor? Yani hepimiz seni seviyorum deriz ama bu sevgi nasıl bir sevgi? Ne çeşit bir sevgi? Nasıl gösteriliyor? Nasıl ortaya konuyor? Konamıyor mu? Rüyalar. Şimdi eril enerjide eril enerjinin sevgi anlayışını biliyor musunuz? Eril enerji sevgisini gösteremiyor bir kere kesinlikle. Bu kolektif eril enerjinin en büyük şeyi bu zaten, hani sevgisini gösterememek. Diyor ki ben böyle işte Müslüm dinlediğimde, işte senin için ağladığımda falan ben diyor sana aşık olduğumu anlıyorum. Yani illa böyle bir sulu gözlük, şu şeye bakar mısınız ya? Yani şu su <laughs> etkisine bakar mısınız cidden? Şu bazı enerjilerin gözleri renkli olabilir bu arada. Ya hani diyor ki ben çok yani bu bağı derinden hissettiğim zaman buna sevmek diyorum diyor. Ve bunu ağzım kapalı, sımsıkı kapalı, yani hiç bunu dile dökemiyorum, ifade edemiyorum. Ben sadece işte oturup senin için bir sigara yaktığımda, işte ağladığımda, bir duygusallaştığımda, senin için şarkılar dinlediğimde ya da dinlediğim şarkıda seni düşünüp hüzünlendiğimde anlıyorum ki seviyorum. Yani ben böyle seviyorum diyor. Eril enerjinin çok arabesk bir sevgi anlayışı var maalesef. Bu, yani kolektif olarak bize yansıtılan, dayatılan, yani dişil enerjinin sevgi deyince hemen böyle bir annelik moduna girip işte sen benim çocuklarımın babası, evimin direği, işte ben hepimizi seviyorum, seni de seviyorum, çocuklarımı da seviyorum. Hani ben ve sen demiyor mesela. Hani çünkü işte seni seviyorum çünkü çocuklarımız var falan diyor böyle hani Türk kadını mantığıyla, yani dişil enerji olarak yani konuşuyorum aslında ama eril enerji işte tam tersi, işte ya benimsin ya kara toprağın, işte yok bu bir kara sevda, işte bir sigara yaktım falan falan. Böyle bir dayatılmış, öğrenilmiş bir sevgi biçimi var ne yazık ki. Yani burada ifade edilemiyor, dişil enerji dengeye gelemiyor, özdeğer, öz sevgisinden mahrum kalıyor. Burada eril enerji gene keza boğaz çakrası tıkanıyor, ifade edemiyor vesaire.
Kalp çakrası tıkalıyor. Böyle böyle sorunlarımız var. Aslında güzel tatlış bir açılım yapacaktım ama gene memleket <laughs> meselelerine döndü olay. Hemen böyle bir sizin bu tamam kabul olduğunuz gibi bu şekilde kabul ediyorum. Seni bu şekilde sevgini kabul ediyorum. Seni de bu şekilde sevgini kabul ediyorum. Ve diyorum ki yani bunların hani size yansıyan olumsuz taraflarında eğer şifalandırılacak bir yanı varsa ki sanki birazcık var gibi görünüyor. Onları da şöyle birer Rumi kartıyla bir şifa akmasına niyet ediyorum. Diyor ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dişil enerji. Ben bunu şöyle anlıyorum. Asa padişahı olduğu için hani birazcık da o ateş enerjisini kendi içinde de hisset ve amacına ulaştığında ya da bir bunu sevgiyi bir amaç olarak görüp işte ben sadece ancak işte biri beni sevdiğinde işte güzellikler yaşayacağım. Ancak o benim işte biz böyle tamamlandığımızda ancak işte hayatıma güzellikler gelebilir, ışık gelebilir. Hayır, tam tersi, sen kendini de birazcık ön plana alıp ben ve sen demeyi ve işte hayatında değer bulunacak şeyleri, güzellikler, kutlanacak şeyler bulunduğunu, zaten senin varlığının kutsal bir şey olduğunu da fark etmelisin diyor Rumi. Eril enerji içinse kupaların sekizlisi, sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor. Şimdi artık bu öğrenilmiş materyal şeyleri bırak diyor. Terk et artık bunları diyor. Cennetin davulu ruhumun kulakları. Cennet nedir? Cennette böyle üzüntülere, işte arabesk şeylere, vay efendim işte kendimi jiletleyeyim falan <laughs> bu tarz şeylere yer yok yani. Hani cennet mutluluğunu da hak ediyorsunuz eril enerji. Yani artık o üzüntüleri, şeyleri, hani onları bırakın, onları terk etmenin zamanı geldi artık. Artık hani mutlu bir ilişki nasıl olur? Ben bunu bilmek istiyorum. Mutlu bir ilişki yaşamak istiyorum. Cennet birliği yaşamak istiyorum kafasına erişin artık diyor. Böyle Rumi'den de ayarı yedikten <laughs> sonra bakalım eril enerji ne diyor, dişil enerji ne diyor, sistem onlara ne diyor diyerekten bitirmeyi arzu ediyorum. Bakalım bitirirsem, bu kartlar yeterli olursa. Dişil enerji ne diyor? Dabbetül Arz. Bakalım ben bunu şöyle anlıyorum. Aramızda diyor ki aramızda başkaları var. Aramıza birileri girdi. Ya işte aramızda dedikodu yapanlar var, işte bir şeyler var ya da kötü bir enerji var. Ya hiçbir şey olmasa biz öyle şeyler yaşadık ki aramıza artık bir ayrılık girdi, soğukluk girdi, mesafe girdi, nazar değdi. Bir sürü şey oldu. Yani artık aramızda dağlar, denizler, mesafeler, aşılmaz engeller, blokajlar, bir sürü enerjiler var. Yani sen neredesin, ben neredeyim, çok uzaklardayız birbirimize diyor. Dişil enerji bir kart çektim. Eril enerji için 3 kart çektim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Eril enerjinin bir konuşası var. Şurada hiç ağzını açmadığı için herhalde. Dişil enerji de diyor ki işte yani bir aramızda bir sürü şey girdi, ben yoluma bakıyorum <laughs> falan tarzında. Devam ediyor dişil enerji. Bakalım eril enerji ne diyor?
Şems. Bak ne aa. Ne oldu bu? Ya bu çok, bu ex partner açılımındaki eril enerji çok duygusal ya. Vallahi çok duygusal. Şems, Selamet ve Cengaver diyor ki ya ben diyor <laughs> anladım ki sen oymuşsun 2, 22. Yani sen oymuşsun diyor. Hani ben bunu zor idrak ettim. Zor bu kafaya geldim. İşte senin o insan olduğunu daha yeni yeni çaktım diyor. Ve hani şu anda da pek selamet kartı gelmiş ama bana çok selametli gibi <laughs> gelmedi bana eril enerji. Yani Allah selamet versin <laughs> diyeceğim. Yani hani ben böyle birazcık kendi biliyorum hani şeyime odaklanmıştım. Kendi mutluluğuma odaklanmıştım. Yalnızlığıma odaklanmıştım. Her şey daha güzel olur zannetmiştim. Tek başıma olursam ama olmadı yani öyle umduğum gibi olmadı. Ve at ve hani sana doğru gelmek istiyorum. Bu savaşı bu sefer kazanmak istiyorum. Senin kalbini fethetmek istiyorum diyor eril enerji. Allah Allah. Sistem de ne diyor? Harut ve Marut. 9 ve bu makası sistemde bence bu şeyi burada bırakacağım. Çünkü kalacak böyle enerji. Çok ilginç bir şekilde. Bakalım bu bağ kopacak mı, kopmayacak mı? Bu bağ kesecekler mi, kesmeyecekler mi? Bence bu sizin iradenize bağlı olacak. Sistemden böyle mesaj alıyorum. Çünkü bu sizin böyle bir olgunluk yolunuz. 9 ermişlik yolunuz. Ve bir şans daha belki verilebilir diyor. Bir şans daha vermek de bence dişi enerjinin elinde. Eril enerji ona geldiği zaman. O yüzden bu hani şu bağı şu anda daha kesmedik. Ama ya makas da burada duruyor yani. Hani onu da unutmayın diyor sistemde. Bu şekilde söyledi. Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Gelecek kartı çekmeyeceğim çünkü burada ne olacağını yani size geleceğini söylediğim, yani gelmek istediğini en azından söylediğim bir şey var. Beni dinleyenlerin buna sadece rezone olduğunu ve şu durumun daha aranızdaki şeylerin, iplerin kopmadığını anlatan bir ifade benim için şu anda yeterli. Daha üstüne ne olacak, barışacak mıyız, kesin bir araya gelecek miyiz diye sormak içimden gelmiyor. Her ne kadar siz belki bu sorunun cevabını duymak istiyor olsanız dahi bu kadar bilgi beni şu anda doyurdu, yetti. Daha fazlasının açığa çıkmasına ihtiyaç duymuyorum kolektif adına. Evet, bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.